Evet, bugün çorbalardan Uluslararası Fransız Soğan Çorbası yapacağım. Bunun için öncelikli olarak tavaya birazcık sıvı yağ ekledim. Tereyağımla beraber yanmasın diye. Kısık ateşte yağımızı eritiyoruz. Ben soğan çorbasından biraz bahsetmek istiyorum. Soğan çorbası tahminlerce Fransa'nın yokluk zamanlarında olmuş bir çorba. Çorba için ben soğanlar şu an çok acı olduğu için soğanlarımı jülyen olarak yaklaşık 50 0-50 milimetre aralığında jülyen soğanlarımı doğradım ve yaklaşık 1 kilo, 1,5 kilo kuru soğan kullanacağım. Soğan çorbasındaki en önemli kısım soğanı terletmek. İlk aşamada soğanı terleterek yumuşatıyoruz. Ondan sonrasında karamelize olması. Evet, yağım eridi. Şu an içerisine soğanlarımı kullanıyorum. Ben soğan olarak hem sarı soğan, bir tane de mor soğan koydum içerisine. Şu an soğanlarımı bir çeviriyorum. Her tarafı yağla buluşsun diye. Ocağımızın altı en kısıkta. Şu an pişmeyi birazcık sağlaması için içerisine çok az bir tuz ekliyorum. Ve kapağımı kapatıp yaklaşık 10 dakika bunu terlemeye bırakıyorum. Yaklaşık 10 dakika soğanlarımız terledi. Ve gördüğünüz gibi bir renk değişimi yok ama hepsi yumuşamış durumda. Gene kısık ateşte yaklaşık yarım saat 40 dakika soğanlarım karamelize olacak. Ondan sonrasında diğer takviyeleri yapacağım. Evet, az önce söylemeyi unuttum. Soğanlar karamelize olurken ara sıra, yani 5'er dakika arayla gidip geldikçe soğanları karıştırırsanız yanmasını da önlemiş olursunuz. Evet, yaklaşık 40 dakika geçti. Soğanlarımız kısık ateşte karamelize oldular. Soğanlar karamelize olduktan sonra iyice şekerini saldığı için asitlik eklemek için sirke ekliyorum. Bu aşamada şarap da ekleyebilirsiniz ama ben sirke kullanmayı tercih ettim. Sirke olarak da üzüm sirkesi kullandım. Böyle kahverengi bir hal aldılar. Şu an içerisine et suyumu ekleyeceğim. Bunu eklerken altımı biraz açıyorum.
Bu kadar su yeterli olacaktır. Bunda yaklaşık 1 litre vardı. Böyle kahverengi bir çorba oldu. Şu an kaynamasını bekliyorum. Evet, çorbamız kaynadı. Şu an tekrar altına en kısa alıyoruz. İçerisine bu aşamada karabiber ekliyorum. Çorba yapımında şu an bizi yanıltabileceği için tuzu en son atıyoruz. Gene kısık ateşte kapağımızı kapatıp yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar çorbamızı pişiriyoruz. Evet, yarım saat çorbamız pişti. Şu an içerisine tuzunu atıyorum. Tuzu eksik gelirse ekleyebiliriz. Ve çorbamın altını kapatıyorum. Ve çorbamız bu şekilde kahverengi renkte bir çorba. Afiyet olsun.